Ve sevgili Aslan Burcu, yükselen Aslan ve Ay Burcu Aslan olanlar, bakalım biz seninle şu anda karşılaştığımız andan itibaren bir hafta içinde neler olabilir? Kartların enerjisi bize neler gösterecek? Değnek dokuzlusu, adalet kartı ve değnek yedilisi. Şimdi sevgili Aslan Burcu, sıkıştığın yerde zincirlerini kırarak kurtuluyorsun diyor kartın mesajı. Öyle bir köşeye sıkışmışsın ki kendini böyle belki şu anda çok daralmış, bunalmış, hani ne yapacağım, e, ne tarafa gideceğim bilmiyorum gibi bir noktada hissediyor olabilirsin. Ama buradan çıkış noktası o zincirleri kırarak gerçekleşecek diyor. Sanki ayağında zincirler var seni geriye doğru çeken. Sen adım atmaya çalıştıkça onlar seni geriye doğru çekiyor. Bunlar belki senin aklındaki öyle olmaz, böyle olmaz diye düşündüğün şeyler, belki etrafındaki insanlar, e, belki de yaptığın şeyler, iyi diye düşündüğün, yaptığın ama aslında sana bir faydası olmayan şeyler. Ve kartın mesajı diyor ki, adalet kartı ile birlikte bunların hepsine bir çizgi çekeceğim ve zincirleri kırarak özgürleşeceğini söylüyor sevgili Aslan Burcu. Ve burada e, göreceksin ki hani o kafesin dışına çıktığın zaman hayat bambaşka akıyor. Hiç de senin düşündüğün gibi bir şey yok. Hiç de sana anlatıldığı gibi bir şey yok. Orada hayat bambaşka. Belki birileri seni şu anda korkutuyor olabilir. Hani bak onu yapma şöyle olur. Mesela diyelim çalışıyorsun ve sevmiyorsun işini. Aman işinden çıkma, bir daha iş bulamazsın. Ama sevmiyorsun, mutlu değilsin. Veya hani aman bu elindekini kaçırma, bunu bırakırsan bak başka birisini bulamazsın. Sonra evde kalırsın, bak evlenemezsin. Bunu da buldun, bundan evlen artık sen. Veya e, bak buna böyle söyleme. Yapma. Buna böyle söylersen gider. Sonra seni sevmez, yalnız kalırsın. Şimdi bunun gibi korkular olabilir senin aklında. Belki bunu birileri sana söylüyor, dikte ediyor. Belki de sen farkında olmadan kendi kendini e, bloke ediyorsun sevgili Aslan Burcu. Ama şu anda kartların bana mesajı diyor ki Aslan Burcu bütün bu aklındaki, kalbindeki bariyerlerden kurtulacak. Ne olacaksa olacak canım diyecek. Ve çıktığın zaman oradan, zaten o cendereden çıktığın zaman bambaşka bir dünya seni bekliyor. Şey gibi sanki hani filmlerde olur ya böyle, daha doğrusu bir filmde görmüştüm. E, Mars'a götürüyorlar böyle insanları. İşte herkesin suratında işte maskeler falan, böyle nefes almaya çalışıyorlar. Ondan sonra Mars'a indirdikten sonra diyorlar ki evet maskeleri çıkartabilirsiniz. E ölmeyecek miyiz? Hayır diyorlar, burada oksijen var, burada hayat var. Yani tabii ki film icabı ama hani e, o bilgi gelene kadar o maskeyle yaşamaya çalışacak. Belki o bilgi gelmese o maskeyle devam etmeye çalışacak hayatına.
Ama çıkardıktan sonra bakıyor ki burada bambaşka bir dünya var. Yo, hiç de öyle dendiği gibi değilmiş. Şimdi sevgili Aslan Burcu, sen biraz o maskeyi çıkartıyorsun gibi görünüyor. O maske seni artık oksijensiz bırakmaya başlamış. O inanç kalıpları, o, öyle olur böyle olmazlar. O böyle başkalarının baskısı, toplum baskısı, belki iş yerindeki baskı, aile baskısı. Yani sen zaten Aslan Burcu olarak bu kadar baskılar altında kalmaya da çok e, müsait bir karakterin de yok zaten. E, dolayısıyla bunu belli bir alanda yaşıyor olabilirsin veya hayatın genelinde yaşıyor olabilirsin. Maske çıkıyor ve oksijen geliyor. Hayatına oksijen geliyor görünüyor sevgili Aslan Burcu. İlk aldığım mesaj böyle oldu seninle ilgili. Devam edelim bakalım. Güneş Kupa dokuzlusu, güç kartı senin kartın ve kupa ikilisi. Şimdi bak burada bir ilişki var. Bu ilişki başlayacak diyor. Bu ilişki çok güzel bir enerjiyle başlıyor diyor. Sevgiyle, aşkla, büyük bir adanmışlıkla, saygıyla başlıyor diyor. Ve bu belki de senin o hani oksijeni almaya başladıktan sonra yaşayacağın bir ilişki. Belki hani şu anda içinde bulunduğun o dar boğazdan çıkıyorsun. O seni saplantılara sokan o kişi kimse ondan kurtuluyorsun ve yepyeni tertemiz güzel bir ilişki yaşıyorsun ve görüyorsun ki aşk aslında böyle bir şey değilmiş. Belki sen şu an aşığım ona, onu seviyorum, ne zaman gelecek hayatıma diye düşünüyor olabilirsin ama hani kartlarda diyor ki bak orada oksijen bitiyor, bitiyor, bitiyor. Orada daha zaman yok. Orası bitti. Ve çıkarttığın zaman görüyorsun ki ya aşk böyle bir şey değilmiş. Ben ona aşık olduğumu zannediyordum da değilmişim ya bak ben şu anda asıl aşkı yaşıyorum. O doğru hisleri yaşıyorum. Böyle bir enerjiyi veriyor sevgili Aslan Burcu. Peki devam edelim bakalım. Şeytan kartı. Bak burada seni manipüle eden birisi var. Ee, seni resmen korkutarak, kaybetme korkunu tetikleyerek seni burada manipüle ediyor. Bu yöneticin olabilir, bu bir yakının olabilir, bir arkadaşın, sevgilin, eşin, dostun olabilir. Bu kişi bilinçli bir şekilde e, sanki hani bak bunu yaparsan şöyle olur, böyle yaparsan şu olur, sakın bunu yapma gibi böyle senin önüne bariyerler çekiyor. Ve bu insanın e, artık papucu dama atılıyor. Bu insanın artık lafı hiçbir şekilde dinlenmeyecek ve bu insan hiçbir şekilde ciddiye alınmayacak senin nezdinde. Böyle bir şey görüyorum. Ve bu da sende çok büyük bir uyanışı başlatıyor sevgili Aslan Burcu. Çok güçlü bir enerji veriyor. Ee, ben bir hafta içerisinde hayatında bambaşka şeyler olabileceğini, bir uyanışla birlikte gelebileceğini görüyorum bunların. Ve devam ediyorum. Bak.
Sanki burada nasıl biliyor musun? Sıfırdan bir şeylere başlıyorsun. Çok yavaş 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 ilerleyecek ama sıfırdan tertemiz bir enerjiyle başlayacak. Ee, ve burada artık hayatında bir denge gelmiş durumda. Bunu gösteriyor. Kaos bitecek, hayatına bir denge geliyor. Siyah ve beyaz ikisinin ortasında oturuyorsun sen ve e, artısıyla eksisiyle kabul ettiğin şeyler sana güç veriyor sevgili Aslan Burcu. Böyle bir enerji var ve bu çok kuvvetli. Ve senin hayatında yavaş yavaş değişmeye başlayacak bazı şeyler. Önce küçük bir şeyle başlayacak, sonra da yavaş yavaş daha büyükleri de gelecek. Burada kendini akışa bırakacağını, bariyerleri kıracağını, zincirlerden kurtulacağını e, görüyorum. Böyle hissettim hangi arkadaşımla enerjim tutuyorsa. Peki devam edelim. Şimdi mesaj kartlarınızdan çekeceğim ve buraya kadar hala abone değilseniz kanalımıza aşağıdan abone olun. Çünkü ben sadece ve sadece abone olan arkadaşlarım için güzel enerjiler gelsin diye e, niyet ediyorum. Zaten e, YouTube'da şu anda öyle bir buton yok ama gelirse hani direkt abone olanlara sadece yayın yapmaya devam edeceğim. E, o yüzden de sizler de e, abone olun ki e, güzel enerjilerim gelsin. Niyetimi alın güzellerim. Evet, peki sorunuzu sorun. Bak, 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 bak. Ne kadar uyumlu. Yani sen diyor ki yapamayacağını mı düşünüyorsun, olmayacağını mı düşünüyorsun diyor. Dene ve gör, bak güneş yanında yükseliyor. Belki denemen gerekiyor. Hani bir kere denedim olmadı, ikinciyi denedim olmadı. O zaman üçüncüyü dene sevgili Aslan Burcu. Üçüncüyü denedim olmadı. O zaman git başka bir şey dene. Senin istediğin bir şey var. Bu sana gelecek. Öyle ya da böyle bu sana gelecek. Onu hangi yolla alacağını bulacaksın. Bulana kadar da deneyeceksin. Bak böyle oturmakla olmayacak bu iş. Güneş yükseliyor yanında. Denemeye devam et diyor. Bir yolunu bulacaksın diyor sevgili Aslan Burcu. Ve buraya baktığım zaman sonunda gidiyorsun diyor. Ee, belki istediğin bir yer var. Oraya gitmekle ilgili bir soru sormuş olabilirsin. Veya e, hani bir taşınma durumu, bir ev durumu e, veya hani yeni bir yaşam, yeni bir e, yaşam tarzına geçmekle ilgili olabilir. Sıkıldığın bir şeyden uzaklaşmak olabilir. Sonunda hani e, bir şekilde o ışığın sana da geleceğini söylüyor. Ve ben Aslan Burcu e, bu hafta sizden çok kuvvetli bir enerji aldım. Zaten siz de hissetmişsinizdir. Kimlerle enerjim tuttu yorumlarda belirtelim.
Ee, eğer ki kendiniz için bize sorular sormak, bizden detaylı uzun tarot yorumları almak isterseniz aşağıda link var. melysid nokta com. Buradan sitemize üye olup bize sorularınızı sorabilirsiniz. Yurt dışından soru sormak isterseniz de sitemize üye olup bize mail atıyorsunuz. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsunuz. Arkadaşımız yapmanız gerekeni size söylüyor olacak. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyorum ve şuradan da kalp yapmayı unutmayın diyorum. Tekrar görüşmek üzere.